Kızım ben evleneceğim dedin, evleneceksin dedimse evleneceksin. Anladın mı? Bunu çok fazla uzatmaya lüzum yok. <sighs> Ben niye tanımadığım bir insanla evleniyorum anne? Daha tanımıyoruz ya. Kimmiş, kimlerdenmiş yani. Tanımıyorum ki. Ve sevmiyorum. Seveceksin kızım. O senin kocan olacak. Sen de onun karısı olacaksın. Bu kadar. Bitmiştir. Anne başka söz istemiyorum. Başka bir şey istemiyorum kızım. Tamam anne ya, ben odama gidiyorum. Valizimi hazırlayacağım. Valiz falan hazırlama, zaten onlar verirler kıyafet falan. Hazırlama valiz zaten. Tamam anne. Nefret ediyorum hepinizden. Nasıl sinirlendirdi ya beni. Birazdan da gelirler. Anne ben mi çalacağım? Çalsanıza. Kızım. Ay, kızım ne ya? Oğlum zaten sana sinirliyim. Bir doğru düzgün damatlıkla gelmemişsin. Anne evleniyor muyuz? İstemeye gidiyoruz kıza. Yine de kız. Yine de oğlum. Allah Allah. Üf, burada tartışmayın ya. Ding ding. Ay geldiler geldiler geldiler. Kızım çabuk ol. Ya geldiler galiba. Lanet olasılar. Geldim anne. Ay kızım geldiler. Git kapıyı aç hemen. Ben de burada bekliyorum. Baban zaten. Anne babam. Babamdan konuşmuyor. Tamam kızım ya, unutmuşum. Hadi aç kızım. Merhabalar. Merhabalar. Tanımıyorum bile merhaba ama. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk kızım, hoş bulduk Sevinç Hanım. Hoş bulduk. Hmm, Eslem Hanım. Merhaba. Ukala mısın ya? Geçsene. Ne merhabası? Tanımıyorum bile seni. Al bu çiçekler sanaydı. Teşekkür etmem. Tövbe estağfurullah. Nasıl geçeyim? Otursanıza. Böyle. Oturalım değil mi? Oturalım. Ee, kızım sen kahveleri getir git. Ne kahvesi anne? Kızım hiç kahve yapmadın mı? Sen kahveleri getir. Ver şunu bana koyarım. Uf, tamam ya. Nefret ediyorum hepinizden ya. Kızım bana kahve getirme, ben diyetteyim yani içemiyorum, diyette şeyim. Bana getirirsin kızım. Tamam tamam.
Neyse bunlar. Buyurun. Bir dakika. Şey, ım, ismin ne senin? Çağan. Ha öyle mi Çağan? Sen e, bir e, kahveni verebilir misin ya? Ben bir şey unuttum da gerçekten. Kocacığım demeye alış bence. Verir misin şu kahveyi? Uf, tamam be, al. Evet tabii. Of. Bol tuzu koyayım da görsen gününü. <laughs> Gidip vereyim. Al bakayım kocacığım. Afiyet olsun, bol tuzlu. Ne? Yine tuz koydun değil mi? Evet. Seni gerizekalı. Bir şey mi dedin canım? Bir şey demedim güzelim. Kızım, alışmışsın görüyorum ki. Neye alıştım anne? Kocana. Uf. Evet, çok fazla uzatmayacağım. Yani çünkü çok fazla uzatmak istemiyorum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Ayla'yı oğlumuz Çağan'a istiyoruz. Hem evet, ben de Allah'ın izni peygamberin kavliyle verdim. Gitti. Verdim gitti. Bu kadar çabuk mu ya? Sus. Tamam o zaman nişan yüzüklerini de takalım. Burada da bitsin bu. Ben içmeyeceğim bunu, tuz koymuş. <laughs> Kız oğlum iç, adettendir. Bu ne ya? Ne kadar da koymuş. <laughs> Afiyet olsun. Neyse o zaman çocuklar yüzükleri takalım. Gelin böyle. Evet. Oldu. Allah bir yastıkta kocalsın diyelim. Ne yapalım artık. Yani düğününüz olmayacak. Zaten istemeydi işte. Kızım sen bizle geliyorsun. Burada yaşamayacaksın artık. Yani yani eşyalarını da toplama, zaten biz sana veririz. Yani Çağan gösterir. Sizin ikinizin odası olacak. Ne? Biz birlikte mi kalacağız? Kızım evet. Uf, anne ya. Kızım evlendiniz artık. Uf, yeter artık ya, yeter. Bir şey mi dedin güzelim? Bana güzelim demeye keser misin? Kesmem.
Yani ne kadar senin yerinde olmak isteyen binlerce kız var biliyor musun? Ne binlerce kız be? Ben senin bildiğin binlerce kızdan değilim, anladın? Hmm. Tamam güzelim. Çocuklar tartışmayın, hadi gidelim. Hadi gidelim artık. Hoşça kal kızım. Hoşça kal anne. Bay bay, yine bekleriz. Bay bay. Evet küçük hanım, odamız da burası. Hmm, bakayım. Eşyalar yok mu? Aceleyle yani annem dekor etti. O yüzden eşyaları falan yerleştireceğiz zaten, tamam mı? Ona çok takma. He, tamam o zaman. Sen nerede uyuyacaksın? Yani ben yatakta uyuyacağım, sen? Nasıl yani? Ee, ben de yatakta uyuyacağım. Ne diyorsun be sen? Seninle aynı yatakta uyuyacağımı mı sandın sen gerçekten? Sanmadım, zaten öyle olacak. Oğlum beni sinirlendirme. Yat şuraya işte. Aa, ben uyuyorum. Bak gel gelirsen kulağından tutup şöyle atarım. Çattık ya. Burası da bana kaldı. Neyse orada uyuyayım. Sana demedim mi gelme ya? Öf, neredeyiz? Belim tutuluyor benim orada. Ne yapayım? Tutuluyorsa tutulsun. Yani beni ilgilendirmez. İyi geceler kocacığım. Kala. Sensin.